Düşman zayıflıyor. Yok edin onları. Dünyaya düzen gelecek. Demaglio. Demaglio. Muhteşem krallığımıza nasıl çamur atarsın?
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Arındım.
Beni terk edip de gitti,
Alçaklar! Direnmen bana hakaret.
sana intizara kıyamıyorum.
Silahlarını bırak ve yargılanmaya hazır ol.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksınız.
Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Ben adaletim.
Beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum.
Tüm insanlık benim tebaam. Yüce Kral'la alay mı ediyorsun? Görürsün. Yıkıl karşımdan!
Benim kadar sana rastlamadım insan, dertlere çare bulamadıysan.
Soylu savaşçı, neden bana karşı duruyorsun?
Benim kadar sana rastlamadım insan, dertlere çare
İlahına karşı gelemezsin. Karanlığı defedin. Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksınız. Halk tek kişiye hizmet etmeli daima.
yerlerde garip kaldıysan geri dön. O güzel günlerde beklerim seni.